Eczanelere giderken bu atık bir kettle olabilir, bir tost makinesi olabilir. Söyle bakalım. Bilgisayar. Bilgisayar olabilir, tablet olabilir, telefon olabilir. E peki diyeceksiniz evet. ki ulaşım makinesi de var değil mi? Buzdolabı da var. Şimdi şu görmüş olduğunuz elektronik atık kutuları. Bunları hiç işliyor evet. musunuz? Evet. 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 Nerede gördünüz? Siyah beyaz. Gördüğünüz gibi bu kutuları atık atkı besleniyorum. Ne oldu geri kalan ilaçlar? Şimdi ben sizin evleriniz diğer testemde. Yemin poşet...